Merhabalar, Hayalimdeki Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Ben Safiye. Bugün sizlere menengiç kahveli tiramisu hazırladım. Yanlış duymadınız. Bu defa menengiçli hazırladım. Hemen kahvemi hazırlıyorum. iki ölçü menengiç kahvesi, iki çay bardağı soğuk suyu cezveye aldım. Kahvemi normal kahve pişirir gibi yaptım. Güzelce karıştırdım öncesinde. Kahvemi kaynattıktan sonra bir süzgeç yardımıyla süzüyorum. Çünkü menengiç kahvesinin içerisinde küçük küçük parçalar oluyor. Onların içerisine girmesini istemiyoruz. Ve bir kenara alıp ılımaya bırakıyorum. Şimdi kremasını hazırlıyorum. Bu krema inanılmaz basit. iki paket soğuk krema, dört yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı şekerli vanilini ilave edip çırpmaya devam ediyorum. Taze krema kullandım. Onu güzelce çırpıyorum katılaşana kadar. Üzerine beş yüz gram mascarpone veya kaymak kullanabilirsiniz. Zaten ikisi de aynı işlevi görüyor. iki paket kedi dili bisküvi kullandım. Onları öncesinde hazırlamış olduğum menengiçli kahveyle ıslatıyorum. Ve çok fazla ıslatmayın. Böyle hafif içerisine daldırıp çıkartmanız yeterli. Çünkü kedi dili çok hassas. Hazırladığım kremayı borcamın içerisine küçük bir boy borcam veya küçük boy kek kalıbı. Bu kullandığım çemberli kalıptan bahsediyorum. Hepsini güzelce sırasıyla dizdim. Üzerini çikolata sosu ile süslüyorum. İsteğe bağlı olarak Antep fıstığı sosu ile de süsleyebilirsiniz. O da çok güzel görünüyor ama elimde olmadığı için çikolata sosuyla süsledim. Ve kenarlarını da Antep fıstığıyla ekstra bir üzerinden geçiyorum. Zaten bu haliyle bile çok güzel ama hemen buzdolabına gönderiyorum. iki üç saat kadar dinlendiriyorum. Eğer vaktiniz kısıtlıysa hemen de servis yapabilirsiniz. Hiçbir şey olmaz. Eğer videomu bu kısma kadar izlediyseniz küçük bir beğeni ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Umarım bu tarifim hoşunuza gitmiştir. Hemen dilimleyerek servis yapıyorum. Ben kek kalıbından çıkartarak servis yaptım ama direkt eğer borcamda yapacaksanız hemen o haliyle de zaten masaya, sofraya veya istediğiniz yere götürebilirsiniz. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Bu krema gerçekten efsane. Hemen canınız sıkıldı mı? Yapın kendinize. İstediğiniz şekilde tiramisu hazırlayabilirsiniz. Hem pratik hem de çok lezzetlidir. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Bu arada yanına da bir güzel menengiç kahvesi hazırladım. İster çayla ister kahveyle deneyecek olan herkese de afiyet olsun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Allah'a emanet olun.